Powerline ürünleri yenilendi. Kablo üzerinden saniyede 500 Mbit veri aktarımına ulaşan yeni nesil ürünler 802.11ac entegrasyonu ile saniyede 433 Mbit'lik kablosuz aktarım sunuyorlar. Tıpkı bu ay incelediğimiz TP-Link TL WPA4530 KIT gibi. WLAN teknolojisi her ne kadar avantajlı görünse de birçok dezavantajı da beraberinde getiriyor. Örneğin büyük bir ofis ve eviniz var ise tek başına bir kablosuz çözüm yeterli kalmayabilir. Online oyun oynamayı seviyorsanız WLAN'daki gecikmeler sizi çıldırtabilir. Benzer bir durum kablosuz ortamda HD videolar seyretmek veya IP kameradaki görüntüleri izlemek de zaman zaman tam bir eziyete dönüşebiliyor. Bu tarz durumlarda genelde WLAN Repeater ile bir çözüm aranır. WLAN genişleticiler her ne kadar erişim alanı yükseltseler de kaynak cihazı ile kurduğu bağlantı kalitesine bağlıdır. Bu bağlantı kötü olursa kapsama alanı genişleme olsa bile veri transfer hızında ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Tabi bir de şunu unutmamak gerekiyor. Ortamdaki kablosuz cihazların sayısı kablosuz ağ yapısının performansını doğrudan etkiliyor. En etkili çözüm ise ikinci bir WLAN erişim noktasını kablo olarak ilk WLAN istasyonuna bağlamak ve bu sayede de WLAN ağ performansını arttırmak. Ya da çok basit ve etkin bir çözüm olan bir Powerline ürünü tercih etmek. TP-Link videoda anlattığımız WLAN örneği için çok güzel bir çözüm üretti. Tp-Link TL WPA4530 KIT olarak adlandırılan bu çözüm 2 adet Powerline adaptörden oluşuyor. İlk Powerline adaptörü üzerinde bir priz ve 2 adet Ethernet bağlantısına sahip. İkinci Powerline adaptör ise 3 adet Ethernet ve 802.11ac kablosuz ağ standardı ile kendisini farklılaştırıyor. Bunun anlamı evin ve ofisin uzak bir köşesinde elektrik hatları üzerinde ağ bağlantısını kurabilmeniz ve ikinci adaptör sayesinde de yeni nesil bir kablosuz ağ geçidi oluşturabilmeniz. Tp-Link TL WPA4530 KIT, AV500 ve AC750 ürünlerden oluşuyor. Ürünlerin kurulumu oldukça basit. WLAN teknolojisine sahip olmayan ürünü ADSL modem ya da bir router'a Ethernet üzerinden bağlıyorsunuz. WLAN destekli ürün ise aynı ağ şebekesine sahip olan uzak noktadaki bir fişe takıyorsunuz. TP-Link Powerline ürünlerin önemli bir artısı farklı marka Powerline ürünleri ile de sorunsuzca çalışabilmesi. Yani elinizde farklı bir marka Powerline ürünü var ise ağınızı genişletmek oldukça kolay. Her iki adaptörü fişe takmanız yeterli. Ağ kurulumu işte bu kadar basit. Aynı zamanda kablosuz ağın kurulumunu da yapmış oluyorsunuz. Kablosuz ağın şifresini Powerline cihazın altındaki barkoddan okuyabiliyorsunuz.
Elbette WLAN ağınızı kişileştirebiliyorsunuz. Bunun için iki yol var. Bunlardan ilki tarayıcıdan cihazın IP numarasını yazıp kurulumun arayüzüne girmek. İkinci yol ise cihazın üzerinde bulunan Wi-Fi clone düğmesine basmak. Hazır bir kablosuz ağ kurulmuşsa Wi-Fi clone işinizi inanılmaz kolaylaştıracak. Bu düğmeye bastığınızda var olan kablosuz ağın tüm bilgileri cihaza kopyalanır. Bu sayede dizüstü sisteminizde veya akıllı telefonunuzda herhangi bir ayar yapmadan eski kullanıcı adı ve şifrenize ağa dahil olabiliyorsunuz. TP-Link'in bu kiti 802.11n ve 802.11ac bağlantılarını aynı anda destekliyor. 2.4 GHz bandında 300 Mbit bölü saniye ve 5 GHz bandında 433 Mbit saniyelik teorik hızlara sahip olan bu kit toplamda 733 Mbit bölü saniyeye ulaşıyor. Tabi bunlar teorik değerler. Ayrıca Powerline adaptörler taktığınız fişe göre farklı performanslar gösterdiğini de unutmamak gerekiyor. Yani iyi bir veri transferine ulaşmak için farklı fişlerdeki performansı test etmeniz gerekiyor. Uzun lafın kısası, TP-Link bu kit ile iyi bir iş yaptığını söylemeliyiz. Gerek kolay kurulumu, yeni nesil teknoloji entegrasyonu ve performansı bizi fazlasıyla memnun etti. Büyük bir alanda kablosuz ağında performans sıkıntısı çeken kişiler bu ürün ile sorunlarına etkili bir çözüm bulabilirler.